Sen topla.
Salatayı koyayım.
Ben bir şeyi çok merak ediyorum ya.
Tabii ki buyurun Tuğba Hanım.
Siz burada yorum yemek hazırlığınızı yaparken içeriye ekran görüntünüz verildi.
Ben koymak istiyorum.
Ne tesadüftür ki tamamen okul kardeşlere yönelik bir şey. Hatta Selen Şef elini kesiyordu. Elini kesmesi söylediğiyle yaptıklarının uyuşmamasından dolayı bir korku olarak mı kesildi? Yoksa elin kesilecek gibi oldu, gayet de net oldu yani.
Elim kesilmedi ki. Kesilmedi.
Bir de böyle çıplak elle falan dokunurken, bir de sonra burada Gizem Hanım tırnaklarını yorumlar yapar, ellerini ovuştururken arkaya geçip servis yapıyor olma kısmında takıldığınız hijyenin sadece sözden ibaret olduğunu düşünüyorum ben.
Aha. Yok yok, öyle değil. İzleyenler de gördü zaten.
Burada dururken bak az önce bekledim özellikle. Hani direkt hamleyi görür görmez saldırmayayım diye. Aynen de tarifini yapayım size.
Sen pazarlık mı yaptın?
Geçen hafta da burada beklerken yorumlara cevap verirken bak çeksin kamera böyle. Bekledim, gördüğüm an yapıştırırsam cevabı belden aşağı vurmak olurdu. Dün biz temizlikten, şeylikten bahsederken bekledim mutfağa gidip ya da burada elini yıkayacak mı diye.
Evet.
Elini yıkamadı. Şu anda servis yaptığı yerde tırnaklarının ne kadar kısa olduğunun bir önemi yok. Çünkü eller en büyük mikrop alan yer değil mi?
Tırnaklarım oldukça temiz. Bugün 8 kere eldiven değiştirdim. Tam 8 kere eldiven değiştirdim. Yemeklerimi, elim bir Laz böreğinde elimi kullanmam gerekiyor. Onun dışında her şeyi zaten eldivenle yaptım. Sürekli de ellerimi yıkadım. O yüzden pislikten bahsetmenizi ben biraz <laughs> konuyu çarptırmak olarak görüyorum.
Ben yemeği hazırlama noktasına girmedim. Bakın doğrarken eldivenler elinize büyük geliyor. Tabii ki de bu önemli. Eldiveni çıkartabilirsin.
Ben keseceğim.
Fakat burada serviste bekleyip şu anda servis aşamasına geçerken ellerinizi yıkamak masaya gösterilen bir saygıdır. Hani herkesten bekliyorsunuz ya hijyenle ilgili.
İçeride tamam Tuğba Hanım bitirdiniz mi?
Ben dinliyorum, ben de dinliyorum aynen.
Hayır tamam, ben söylemek istiyorum.
Ay Gizem bıçağı kaldırma yalnız.
Yok, sorunun muhatabı burada çünkü burada sorunun muhatabına sorduğumuz kişi cevap vermiyor. Şefin açıklama yapması gerekiyor. Bizi eleştirirken şeften daha çok konuştun diye. Şef olarak sizin burada verdiğiniz talimatı bile nasıl bir şekilde restleşerek cevap verdiği ekranlara yansıdı bize, haberiniz yok. Yani hakim olduğunuz mutfakta tamam, burada şu anda benim tırnaklarıyla oynayıp servis aşamasına geldiğinde bu benim rahatsız olduğum bir nokta.
Yo, haberim var. Benim söylediğim her şeyden haberim var.
Ve tırnağıyla oynayıp servise geçti.
Haklı.
Niye elini yıkamadı diyorum ben bunu. Ne var
Elimi
Bir şey
ki?
yıkamadım.
söyleyeceğim bir dakika.
Hayır, hayır, hayır.
Gözümüzü şöyle yap.
Elimi yıkamadığımı söylüyorsunuz.
Evet, şu anda elini yıkamadın.
Şu anda ben buradan geldim, salatayı size servis ederken elimi yıkamadım değil mi?
Bence yıkamadın.
Tamam, sizce yıkamadım.
Görmedim.
Biz içeri geçene kadar reji bence çoktan hazırlamış olur o görüntüleri. İzlersiniz, ben o yüzden size yorum yapmayacağım.
Tamam, ben öyleyse özür dilerim çünkü sen burada tırnaklarını oynadın.
Tamam.
Geçen hafta yaptığında yıkamadın.
Tamam.
Maalesef masanın şu anda bu noktasındayken hazırlık kısmını göremiyorum ya. Hiçbir şekilde su sesi duymadım ve ellerini yıkamadın.
Doğru söylüyorsunuz Tuğba Hanım.